Hz. İsa aleyhisselam hayatta mıdır? Hayat mertebeleri nelerdir? Bismillahirrahmanirrahim. Bel rafa'ahullahu ileyh. Bilakis Allah Celle Celaluhu onu yani İsa aleyhisselamı kendi katına yükseltti buyuruyor. Hayat mertebeleri beştir. 1. Bizim hayatımızdır. 2. Hz. Hızır ve İlyas aleyhisselam hayatlarıdır ki bir anda birkaç yerde bulunabilirler. İstedikleri zaman beşeri duruma girerler. 3. Hz. İdris ve İsa aleyhisselam hayatlarıdır. Bu zatlar beşeriyet ihtiyaçlarından uzaklaşmışlardır. Melek hayatına benzer bir mertebeye çıktıklarından bizimle hiç münasebetleri olmaz. 4. Şehitlerin hayatıdır. 5. Kabir ehlinin hayat mertebeleridir. İşte bu ifadelerden anlaşıldığı gibi Hz. İsa aleyhisselam hayattadır. Fakat bizim hayat mertebesinde olmadığı için hayatında ihtilaflar olmuştur. Selam ve dua ile.